İlimiz genelinde sinyalize kavşaklar Karayolları Genel Müdürlüğü'nce zamanın şartları altında tasarlanmıştır. Ordunun gelişmesiyle beraber şu anki trafik yoğunluğunu kaldırmıyor. Buna bağlı olarak yaptığımız çalışmalarla ana yol yan yol etkileşimini ada etrafında cepler üzerinden değil dönüş şeritleri üzerinden sağlamaya çalıştık. Tasarladığımız kavşaklarda sağ ve sola dönüşlerde şeritler oluşturup farklı yönlerde ilerleyen trafiğin birbirini etkilemesini önledik. on on beş aracın rahatlıkla depolanabildiği şeritler oluşturduk. Kavşaklarda yığılmayı engelledik. Kavşakların sağa dönüşlerinde daha rahat yapılabilmesi için serbest dönüşler verdik. Oluşturduğumuz dönüş şeritleri sayesinde düz ilerleyen trafik ile dönmek isteyen trafiği birbirinden ayırarak gereksiz araç yavaşlamalarını engelledik. Ayrıca trafiğin akışkanlığını arttırmış olduk. Kavşaklarda yaya güvenliğini de ön plana aldık. Daha önce iki üç ışıkta ancak karşıya geçebilen yayaları tek ışıkta karşıya geçirdik. Bu sayede trafiğin akışını da engellemeden yaya güvenliğini de sağlamış olduk. Bu konuda çalışmalarımızı Belediye Kavşağı, Mevlana Kavşağı, Yeni Mahalle Kavşağı, Ulubey Kavşağı ve Cumhuriyet Mahallesi dört yol Kavşağı'nda tamamlamış olduk.